Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hamuru yağ gibi açılan çıtır çıtır cevizli baklava tarifi veriyorum. Dilerseniz çok vakit geçirmeden bu güzel baklavamızın yapımına başlayalım. Baklavamın hamuru için uygun bir kabımın içerisine 2 adet yumurta, 1 çay bardağı su, 3 yemek kaşığı üzüm sirkesini ilave ediyorum. Daha sonra bir fiske de elimin ucu ile tuz ilave ettim arkadaşlar. Çok fazla tuz ilave etmiyoruz. Yumurtamı, suyumu, tuzumu ve sirkemi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da süt ilave ediyorum. Tekrar malzemelerimi karıştırdıktan sonra önceden elemiş ve hazırlamış olduğum 6 su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ederek baklavamın hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Ununuzun markasına ve kalitesine göre, kullanmış olduğunuz yumurtaların büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre un ölçüsü değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Unumuzu dikkatli ve kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu hazırlayalım. En son hazırladığım baklavamın hamurunun kıvamını sizlere de gösteriyorum. Kıvamının bu şekilde olmasına özen gösterelim. Hamurumu yoğurma kabımın içerisinde biraz toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Bu şekilde tezgahımın üzerinde de 1-2 dakika yoğurmaya devam ediyorum. Tezgahımızın üzerinde yoğurduğumuzda daha fazla un ilave etme isteği duymuyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu daha rahatlıkla, daha kolay bir şekilde toparlayabiliyoruz. 1-2 dakika hamurumu toparladıktan sonra hamurumu iki parçaya bölüyorum. Daha sonra 9 parçaya bölerek toplamda 9 adet beze hazırlıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bezelerin de aynı ebatlarda olmasına özen gösteriyorum. Bezelerimin tamamını hazırladım. Hazırladıktan sonra bezelerimi sade buğday nişastasının içerisine buluyorum. Daha sonra bulamış olduğum bezemi görmüş olduğunuz gibi geniş bir servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezelerimin tamamını bu işlemi uygulayarak hazırlıyorum. Ben baklavamı açarken sade nişasta kullandım arkadaşlar. Buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası veya da buğday nişastası fark etmez. Her ikisiyle de hazırlayabilirsiniz.
Bezelerimin tamamını servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra geniş bir tepsimin içerisini tekrar nişasta ile nişastaladıktan sonra bezelerimi içerisine alıyorum. Ara katlarında bol bol nişasta ile nişastalıyorum birbirlerine yapışmasın diye. Daha sonra üzerini temiz bir poşetle kapattıktan sonra bu şekilde bir saat dinlendiriyorum. Baklavalık yufkalarım dinlenirken ben hemen şerbetimi hazırlamaya geçiyorum. Şerbetim için uygun bir tenceremin içerisine 4 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı su, bir küçük dilim limonumu ilave ediyorum şerbetim şekerlenmesin diye. Şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra 15-20 dakika daha kısık ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde olana kadar. Hemen şöyle kıvamını size gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kaşığımdan akarken yoğun bir şekilde akıyor. Kıvamı gayet koyu. Bu şekilde olması gerekiyor baklavalık şerbetinizin. Şerbetimi ocağından alıp soğumaya bırakıyorum. Bir saatin sonunda dinlenen baklavalık yufkalarımın bir tanesini alıyorum ve açmaya başlıyorum. İlk etapta bol bol nişasta ile nişasta alıyorum baklavalık yufkalarımı açarken, daha sonra nişasta ilave etmiyorum arkadaşlar. Daha sonra nişasta ilave ederseniz açarken baklavalık yufkalarınızın üzerinde nişasta kalacaktır ve baklavanızı yerken nişasta tadı alacaksınız. Güzel olmuyor. Siz de kesinlikle baklavalık yufkanız büyüdükten sonra nişasta ilave etmeyin açarken üzerine. İlk etapta bol bol nişasta serperseniz zaten daha sonra nişasta istemeyecektir yufkalarınız açarken, kesinlikle yapışmayacaktır. İlk baklavalık yufkamı açtım. Bu kalınlık benim için yeterli arkadaşlar. Hemen açmış olduğum baklavalık yufkamı bıçağım ile 4 parçaya bölüyorum. 4 eşit parçaya bölüyorum. Baklavalık yufkamın inceliğini siz de görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde açıldı. Hemen bıçağım ile 4 parçaya bölüyorum görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra uç kısmından başlayarak dikkatli bir şekilde büzüştürüyorum. Büzüştürürken güzel olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Şeklinin güzel olabilmesi için. Arasında boşluk kaldığı için görmüş olduğunuz gibi bir kanadını diğer kanadının üzerine kapatıyorum. Arasındaki boşluğu kapatmak için arkadaşlar. Tamamını 4 parçamı da bu şekilde aynı şekilde hazırlıyorum. Daha sonra üzerine ince çekilmiş cevizimi ilave ediyorum orta kısmına gelecek şekilde.
Ben baklavamda ceviz kullandım. Siz dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Fındık veya da yeşil toz fıstıkla da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Burası artık sizin damak zevkinize kalmış. Kenar kısımlarından içe doğru katladıktan sonra videomda görmüş olduğunuz şekilde şeklini veriyorum baklavalarımın. Tarifimi izlerken atlamadan dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Videomda önemli püf noktalarını bildiriyorum. Eğer atlayarak izlerseniz önemli püf noktalarını kaçırırsınız ve aynı sonuçları elde edemezsiniz. Bir tanesini hazırladıktan sonra fırın tepsimin içerisine alıyorum. Yine aynı şekilde ikinci baklavalık yufkamı da alarak aynı işlemi uygulayarak açmaya devam ediyorum. Hamuru yağ gibi açılan, rahatlıkla açılan baklavalık yufkalarımızı hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Hafif hafif dokunmam yeterli oluyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Rahatlıkla açılıyor. Siz de birebir aynı ölçüleri kullanarak, aynı tarifi uygulayarak aynı sonuçları elde edebilirsiniz. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme listemi açıklamalar kısmına ekliyorum. Dilerseniz oradan da kontrol edebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz de videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimi deneyen arkadaşlardan yorumlar kısmına fikirlerini bekliyorum. Tarifimle ilgili değişik fikirler olanların da yine yorumlar kısmında fikirlerini bekliyorum arkadaşlar. Sizin fikirleriniz benim için çok önemli. İkinci baklavalık yufkamı da yine aynı şekilde açtım. Görmüş olduğunuz gibi incecik tül gibi açılan baklavalık yufkalarımız hazır. Kesinlikle açarken parçalanma, yırtılma olmuyor görmüş olduğunuz gibi. Yine bu yufkamı da aynı şekilde 4 parçaya bölüyorum. Yine bu açmış olduğum yufkaya da aynı işlemi uygulayarak hazırlıyorum. Videomda görmüş olduğunuz şekilde. Kalan yufkalarımın hepsini bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Vermiş olduğum ölçülerden bir tepsi dolusu baklava çıkıyor. Vermiş olduğum ölçüden bir tepsi baklava çıkıyor. Siz 2 tepsi veya da 3 tepsi hazırlamak isterseniz ölçüleri ona göre katlayabilirsiniz arkadaşlar. 2 tepsi için 2 ölçü, 3 tepsi için 3 ölçü olacak şekilde ayarlayabilirsiniz.
Şeklini verdikten sonra yine orta kısmına gelecek şekilde cevizlerimi üzerine ilave ediyorum. Kenar kısımlarını içe doğru katlıyorum cevizlerim dökülmesin diye. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi 3 tur katlayarak baklavamın şeklini veriyorum. Çok sıkı bir şekilde hazırlamıyorum şeklinin güzel olması için. Şeklini vermiş olduğum baklavalarımı fırın tepsimin içerisine alıyorum. Daha sonra tamamını hazırladıktan sonra üzerine önceden eritmiş olduğum 200 gram tereyağımın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Fırçam ile tatlılarımın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tereyağımızı eritirken üzerinde oluşan köpükleri alıyoruz arkadaşlar. Tortuların kalmamasına özen gösterelim. Tortu veya da köpük kalırsa baklavalarınızın kızarırken üzerinde yanıklar oluşabilir. Görmüş olduğunuz gibi üzerine bol bol tereyağı ile yağlıyorum her tarafına gelecek şekilde. Tereyağını da ilave ettikten sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırınımın alt üst ayarında baklavalarımı 1 saat pişiriyorum. Baklavalarımız ne kadar kısık ateşte pişerse o kadar çıtır çıtır ve güzel olurlar. 1 saatin sonunda baklavam fırından çıktı. Fırından çıkardıktan sonra bir 5 dakika ılıması için bekletiyorum. Baklavalarımı tamamen soğutmuyorum arkadaşlar. Sadece 5 dakika ılıması için bekletiyorum. Daha önceden hazırlamış ve soğutmuş olduğum şerbetimi üzerine döküyorum. Şerbetin tamamını üzerine ilave ediyorum. Tamamını çekecektir. Şerbetini döktükten sonra da 1-2 saat dinlendiriyorum. Ben çekimimi tamamlamak adına sadece 1-2 saat dinlendirebiliyorum arkadaşlar. Siz bir gece önceden hazırlarsanız, şerbetini ilave ederseniz baklavanız şerbetini daha güzel çekecektir ve daha güzel olacaktır. Şerbetimin kıvamını da görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi koyu kıvamlı bir şerbet hazırladık. Şerbetiniz cıvık olursa baklavalarınızı hamurlaştırır, güzel olmaz. Siz de baklavanızın şerbetini bu şekilde koyu bir şekilde hazırlayın arkadaşlar.
Baklavalarımı 1,5 saat dinlendirdikten sonra hemen servis tabağımın içerisine alıyorum ve son halini sizlere de göstermek istiyorum. Şerbetini tamamen çekmedi ama demiş olduğum gibi, önceden de belirtmiş olduğum gibi videomu tamamlamam gerekiyor. Bu şekilde ben sizlere gösteriyorum. Siz baklavanızı bir gece önceden şerbetleyin arkadaşlar. Şerbetini güzel çekmesi için. Kıyır kıyır bir baklava oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyen arkadaşlardan yorumlar kısmına tekrardan fikrini bekliyorum. Bir başka tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.